İlk adımım Bismillah. İlk duam Bismillah. Sağım solum Bismillah. Yüreğim atar Bismillah. Dilim söyler Bismillah. Haydi masalımıza başlayalım. Olsun ilk sözümüz Bismillah diyerek yine yeni bir masala başlıyoruz. Evet, bugünkü masalımızın ismi Ali Gel ve Maceraları. Masalımızı Ali Gel'in dilinden dinleyeceğiz. Hadi hazırsanız başlayalım. İnsanın hem annesi hem de babası öğretmen olunca böyle bir isme sahip olduğuna hiç şaşırmıyor. Ali Gel. Ben ismimi seviyorum. Herkesin bildiği ve kimsenin asla unutamadığı bir isim bu. Hem söylemesi de kolay. Böyle bir isme sahip olmanın en keyifli tarafı ne biliyor musunuz? Birinci sınıfta daha kimsecikler ismini yazamazken ben yazıyordum. Bakın işte bu da kuş. Başka bir ismi yok, sadece kuş. Aramızda kalsın ama biraz tuhaf bir hayvan. Soğuk bir kış günüydü. Mini mini bir kuş pencereme kondu, daha doğrusu çarptı ve gerisini biliyorsunuz işte. Aldım onu içeriye, cik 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 ötsün diye. Kuş o gün bugündür benimle beraber. İlk zamanlar onun için bir kafes almıştık. Güzel bir kafesti aslında. Fakat bir kafes ne kadar güzel olabilir ki? Sonra canı ne zaman isterse kafesin kapısını açıp çıkabildiği için bunun bir anlamı olmadığını anladık. Artık bir kafesi yok. Böylesi ikimiz için daha iyi. Allah'ın uçmak için kendisine iki güzel kanat verdiği bir hayvanı minnacık bir kafesin içinde tutmak bence hiç hoş bir iş değil. Aa, tabii ben size onun cik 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 ötmek yerine insanlar gibi konuşabildiğini söylemeyi unuttum. Evet, benim kuşum konuşuyor. Hatta oldukça da geveze. Ama bakın, bunu kimselere söylemememiz gerekiyor. Kuşla aramızda yaptığımız gizli bir anlaşma var. Bu bir sır. İnsanlar onun konuşabildiğini öğrenirse şeye götürürler diye korkuyor. Şeye, yani laboratuvara. Evet, insanlar onun konuştuğunu öğrenirlerse bu kuş için hiç iyi olmaz. Üzerinde onlarca araştırma ve deney yaparlar filan. Kesip içini açmak bile isteyebilirler. Abarttığımı düşünüyorsanız düşünmeyin. Yani elbette düşünün ama bu konuda abarttığımı düşünmeyin. İnsanlar etrafında ateş yanan bir çemberin içinden atlatabilmek için o kocaman aslanlara ne korkunç şeyler yaptıklarını duymuşsunuzdur. Bu yüzden annem ve babam dahil kimse kuşun konuştuğunu bilmiyor.
Fakat insanın konuşabilen geveze bir kuşu varsa bunu başkalarından saklamak çok zor oluyor. Özellikle aynı evde yaşadığı insanlardan. Bu nedenle bir seferinde dayanamayıp onlara kuş ile konuştuğumu söyledim. Ne mi oldu? Anne baba, size bir şey söylemeliyim. Söyle canım. Şey, kuş konuşabiliyor. Ta en başından beri. Ama bunu size söylememi istemiyordu. Bu ikimizin arasında sır olarak kalmalıymış. Kuş konuşuyor, öyle mi? Evet evet, bazen oldukça geveze olabiliyor. Kuş, bildiğimiz kuş. Evet, kuş konuşuyor o. Hadi kuş, anne babama bir şeyler söyle. Cik cik cik. Kuş saçmalama, bu konuda anlaşmıştık. Hadi onlara bir şeyler söyle. Merhaba filan de, hadi hadi. Cik cik cik. Kuş lütfen yalvarırım tek bir kelime dedim ve konuşmadı. İşte kuşu seviyorum ama bazen başımı gerçekten belaya soktuğu için kızdığım da oluyor. Şimdi benim maceramı size baştan anlatayım. Geçen yaz ihtiyar buzdolabımız önce hırıltılı bir takım huzursuz edici tuhaf gürültüler çıkarmaya başladı. Ama babam bunu çok dert etmedi. Ardından hırıltılı bir takım huzursuz edici tuhaf gürültülerle birlikte sinir bozucu bir tıs sesi çıkarmaya başladı. Ama babam bunu da çok dert ediyor gibi görünmüyordu. Ancak annem fena halde dert ediyordu ve sonunda olaya el koydu. Buzdolabından çıkan tuhaf seslere, sinir bozucu tıslamalara haftalardır dayanan babam, annemden çıkan seslere çok fazla dayanamadı ve eve kocaman bir kutunun içinde yepyeni bir buzdolabı geldi. Buzdolabı taşıyıcıları yepyeni buzdolabını kutusundan çıkardılar. Annem buzdolabını görünce sevinçten bir çığlık attı. Ben de kutuyu görünce bir çığlık attım. Çünkü olağanüstü güzel bir buzdolabı kutusuydu. Devasaydı, dev gibiydi yani. Onda öteki kutularda olmayan bir şeyler olduğunu daha ilk görüşte anlamıştım. Fakat doğrusu bu kadarını kesinlikle ama kesinlikle beklemiyordum. Anneme ve babama kutuyu çöpe atmamaları konusunda yalvardım. Bana bu kadar büyük bir kutuyu evde tutamayacağımızı söylediler. Üstelik buzdolabını evimize getiren buzdolabı getiricileri de kutuyu götürmek üzereydiler. Tahmin edebileceğiniz gibi geriye son bir çarem kalmıştı. Gözlerinin içine fok yavruları gibi sevimli bir hüzünle bakmaya başladım. Bir yandan bakıyor, bir yandan da kutunun benim için ne kadar önemli olduğunu anlatmaya çalışıyordum.
Böyle kendimi acındırmama çok fazla dayanamadılar. Buzdolabı getiricilerine rica ettiler ve kutuyu bırakıp gitmelerini söylediler. Bir miktar homurdandılarsa da sonunda kutuyu bırakmaya razı oldular ve yepyeni buzdolabını yerine yerleştirip ihtiyar buzdolabını alıp gittikten sonra babamla birlikte kutuyu odama taşıdık. Onu kapıdan içeriye sokmak biraz zor oldu. Ama babalar ne içindir? Zor işleri kolayca halletmek için. Kutuyu odamın bir köşesine yerleştirdikten sonra babamdan ona içine rahatça girip çıkabileceğim bir kapı deliği açmasını rica ettim. Tabii aynı delikten kuş da rahatlıkla girip çıkabilmeliydi. Babam senin girip çıkabileceğin bir kapı deliğinden kuş da rahatlıkla girip çıkabilir dedi. Evet, bu işte oldukça mantıklı bir cevaptı. O sırada hiç kuş konuşmuyor, olan biteni sessizce uzaktan izliyordu. Babam kutunun bir kenarına yuvarlak bir kapı deliği açtı. Kapı deliğinin yuvarlak olmasını özellikle istedim. Çünkü uzay gemilerinin kapıları genellikle yuvarlak olurdu. Babam, hmm, demek bu bir uzay gemisi. Evet evet tabii ama oyuncaktan. Oyuncaktan ha? Oyuncaktan demek. Evet baba, yalancıktan uzay gemisi kelimesini hiç sevmiyorum. Çünkü yalan kötü bir şey. Aferin sana. Ben de oyuncaktan olduğunu düşünüyordum zaten. Üzerine yuvarlak bir kapı deliği açtık diye boş bir buzdolabı kutusu uzay gemisi olacak değildi ya. Aslında baba haklıydı. O bir uzay gemisi falan değildi. Ama bilmediği bir şey vardı. Konuşan bir kuşu olanın sıradan bir kutusu olamazdı, değil mi? Bu kurallara aykırıydı. Evet, bizim uzay gemisine dönmedi kutumuz ama çok daha acayip bir şey oldu. Kutu ile kitaplar arasında süper maceralı yolculuklara çıkabiliyoruz. Nasıl mı? Çok basit. Elinize bir kitap alıp onu kutunun içinde okumaya başlıyorsunuz ve daha birkaç cümle okumadan kendinizi okuduğunuz kitabın içinde buluyorsunuz. Biz kuşla beraber en sevdiğimiz kitaplardan birini alıp kutuya girdik. Kutunun içinde kitap okumanın ilginç olacağını düşündük. Kutunun içi karanlık olur diye el feneri, kitap ve diğer gerekli malzemeleri, kavrulmuş yer fıstığını, tarçınlı şerit sakızı ve kuş yemini toplayıp kutunun içine girdik.
Ben Yeryüzü Ansiklopedisini elime aldım. Açtım, Afrika bölümü çıktı. Herhangi bir sayfayı açtım Afrika bölümünden. Fil Dişi Sahili ülkesiyle ilgili bölümü okumaya başladım. Batı Afrika'daki bu güzel ülke Atlas Okyanusu kıyısındadır. Ekvatora yakındır. Bu yüzden nemli ve sıcak bir iklime sahiptir. Dünyanın en çok kakao üretilen ülkesidir diye daha ilk cümleyi bitirmemiştim ki kutu birden harekete geçti. Şu kutuyu sallamasana dedim kuşa. Ben yapmıyorum dedi ve kutu sallanmaya devam etti. Anladım ki gidiyoruz. Sıkı tutun kuş diye bağırdım. Hani salıncakta sallanırken içiniz bir tuhaf olur ya. Kutu ile yolculukta işte aynen böyle oldu. Ama kutudan çıktığımızda bir anda kendimizi güneş ışığının neredeyse yere hiç değmediği sık ağaçlarla kaplı acayip bir ormanda bulduk. Hava çok sıcaktı. Her yerde daha önce hiç görmediğim tuhaf ağaçlar vardı. Dallarından çok acayip meyveler sarkıyordu. Bunlar da neyin nesi kuş? Ya zehirliyse dedim. O da ya çok tatlıysa? Oradan bir ses geldi. Zehirli falan değil ama tatlı da değil. Evet, ağaçların arasından bize seslenen bitter çikolata kadar siyah ve benim boyumda bir çocuktu. Belinde kocaman kılıca benzer bir bıçak vardı. Bir sürü yeri yırtılmış bir tişört ve eskimiş bir kot pantolondan yapılma şort giyiyordu. Aa, merhaba, ben Ali. Ali Gel. Bu da kuş. Tahmin etmişsindir, seyahat etmeye yarayan kutu filan işte. Ha, tahmin ettim, tahmin ettim. Benim adım Abijan. Abijan, bunlar ne ağacı diye sordum. Cevap verdi Abijan, bunlar kakao ağaçları. Kakao lafını duyunca kuş da ben de çok şaşırdık. Çünkü kakao demek çikolata demekti. Çikolata mı? Hayır, çikolata değil, kakao. Kuş oradan hemen atıldı. Yiyebilir miyim peki? Abircan cevap verdi. İsterse yiyebilir ama tatları acıdır. Bu çekirdekleri öyle yiyemezsin. Aa, acı mı dedim. Kakao neden acı olsun? Çikolata dünyanın en tatlı şeyidir ve kakaodan yapılır.
Aa, bunu duymuştum dedi. Neyi duymuştun? Kakao çekirdeklerinden çikolata diye tatlı bir şey yapıldığını. Deyince bir dakika dedim, bir dakika. Senin kocaman bir kakao tarlan var. Ama çikolatanın sadece adını mı duydun? Hiç yemedin mi? Deyince Abijan şöyle cevap verdi. Aslında bu kakao tarlası benim değil, yabancıların. Ben ve ailem burada çalışıyoruz. Sabahtan akşama kadar kakao topluyoruz. Karşılığında da bize biraz para veriyorlar. Yani çikolata, çikolata almıyor musunuz? Ben dedi Abijan bugüne kadar hiç çikolata yemedim. Babam da yememiş, annem de. Büyük annem ve büyük babam da kakao işçisi ama onlar da hiç çikolata yememişler. Buna inanmıyorum dedim, nasıl olur? Burada işler böyle yürüyor dedi Abijan. Kazandığımız parayla ancak önemli şeyleri alabiliyoruz. Un, şeker, yağ ve babamın motoru için yakıt. Ya inanmıyorum dedim. Çikolata için en gerekli şeyi kakao üretiyorsunuz. Ama hiç çikolata yiyemiyorsunuz, öyle mi? Ama bu haksızlık. Hem de çok büyük bir haksızlık. Burada dedi Abijan benim gibi bir sürü çocuk var. Biz hepimiz kakao tarlalarında çalışıyoruz. Ve hiçbiriniz çikolatanın tadına bile bakmadınız, öyle mi dedim. Abijan evet dedi, en azından benim tanıdığım hiç kimse. Peki dedim, topladığınız kakaolar ne oluyor onlara? Onları dedi Abijan büyük çuvalları doldurup götürüyorlar. Çok öfkelenmiştim ve gitmek istedim oradan üzüntüyle. Tam ben gitmek üzereyken Abijan sordu. Şey, bir şey soracağım. Çikolata gerçekten çok mu güzel bir şey? Ne kuş ne de ben buna cevap verebildik. Abijan'a hoşça kal bile diyemeden eve geri döndük. Kutunun deliğinden dışarı çıktık. Masamın üzerindeki çikolatanın ambalajındaki o minicik minicik yazıları tek tek okudum. Fil dişi sahilindeki küçük kakao işçilerinden tek bir satır bile bahsetmiyordu. Bundan sonra ne zaman bir çikolata yesem, aklıma kakao tarlalarında çalışan ama çikolata yiyemeyen çocukları hatırlayacağım. Ve herkese de bunu hatırlatacağım. Çünkü bu büyük bir haksızlık, çok büyük haksızlık. Öyle değil mi kuş? Kuş? Olamaz, sana inanmıyorum. O son çikolata parçasını da sen mi yedin? Özür dilerim dedi kuş ve masal da burada bitti. Bakalım Ali Gel diğer masallarımızda nerelere gidecek diyelim, duayla bitirelim. Allah'ım, adını andıkça dilim, laleler açar kalbim.
Lütfet peygamberimin yolunda olayım. Allah'ım sana sığındığım her kötülükten korunayım. Hepinize hayırlı geceler.